Neredesin abi ya?
Oğlum dedim ya üniversiteden bir arkadaşları göreceğim diye.
E giderken para bırak demiştim, bırakmamışsın. Bugün kiraya götürmem gerekiyor, unuttun galiba.
Abi bütün parayı birlikte yemedik mi ya? Bilmiyormuş gibi konuşuyorsun ya. Bende kuruş yok abi.
Oldu abicim, ev sahibine iletirim ben bu selamını.
Oğlum sende vardır ya. İdare etsen birkaç gün. Ya bir haftaya avans aldığım zaman veririm ha, söz.
Yok abicim, bankaya yatırdım onları ben. Bende de idare edecek kadar var, hiç kusura bakma.
Ali bugün yarın kiranın 2 katını kazanırsın zaten sen ya. Ya birkaç gün idare etsen ölmezsin herhalde değil mi?
Ya benim paramın hesabını yapmak sana mı kaldı abicim? Git ailenden iste. Anam mıyım babam mıyım ya?
Ali ne diyorsun ya?
Zaten Cevdet abi senin yüzünden daha az iş veriyor artık. Adamın güvenini kaybettik, haklı.
Oğlum ne demek istiyorsun sen ya? Açık açık konuşsana. Ne kıvırıp duruyorsun?
Abicim kirayı vereceksen kal, vermiyorsan kendine kalacak bir yer bul.
Bu sizin için.
Hanımefendi, hanımefendi. Buyurun efendim. Bunlar sizin.
Ne geveliyordun hiçbir şey anlamadım.
Tarık Bey, haberler çok kötü. Şadoğlu Holding bizimle ilişkisini tamamen bitirdiğini açıklamış. Sizin bununla ilgili hiçbir bilginiz yok mu?
Hayır, hiçbir şeyden haberim yok.
Yazıda gerekçe de gösterilmemiş.
Bugünlerde bir sorun oldu mu satışlarda?
Yo, her şey yolundaydı.
Ben bir Mehmet'le konuşsam mı?
İyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Sizin haberiniz yok. Geçerli bir nedenleri de yok.
Yani?
Geriye bir ihtimal kalıyor. Korkarım sizin gizli ortak olduğunuzu öğrendiler.
Kızımı hatırlıyorsun değil mi Serpil'cim?
Tabii ki. Merhaba canım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Buyurun oturun. Ha, bir şey alır mısın Serpil'cim?
Yok, niyetliyim Şeref Hanım. Sağ olun. Gelirken sizin gelinle Mehmet'i gördüm. Çok sevindim. Barıştılar demek ki.
Ya öyle oldu. Bakalım.
İyi iyi. Vallahi çok iyi düşünmüşsün Şeref Hanım. İşsiz kalınca evine dönmüş işte. Oğlunun yuvasını kurtardı.
Pardon Serpil Hanım. Siz Gümüş'ün hangi işinden bahsediyorsunuz?
Bizde çalışıyordu. Annen rica edince biz de hemen gerekeni yaptık. Gerçi Burhan'ı razı edeceğim diye akla karayı seçtim. Senin anlattıklarını söyledim de biraz aklına yattı.
İzninizle. Ben bir Defne'ye bakayım.
Şerefçim, pot kırdım galiba. Ben biliyor sanmıştım.
Pınar, ne oldu kızım?
Of baba ya, of!
Ne oldu Pınar? Kim ağlatmış benim güzel kızımı?
Anne, yine yapmış yapacağını. Ya neden böyle, neden?
Ne yapmış?
Gümüş'ü işten attırmış baba.
Emin misin? Nasıl olmuş ki bu?
İşbirlikçisi aşağıda. Gümüş'ün patronunun karısını tanıyormuş meğer. Ya ben şimdi Gümüş'ün suratına nasıl bakacağım ya? Ya ne derim ben? O günlerde nasıl sıkıntı çektiğini bir tek ben biliyorum baba. Nasıl böyle bencil olabilir bu kadın ya? Gümüş ne yaptı ki bu kadın onun hayatını mahvediyor? Ya ben ne yapacağım şimdi baba? Ya kafayı yiyeceğim, bana bir şey söyle. Bilmiyorum ne yapacağımı.
Pardon. Biz öylesine bakmıştık.
<clears throat> Merhaba çocuklar.
Pınar? Sen niye ağlıyorsun?
Ya babamla dertleşiyorduk da biraz gözlerim doldu.
Biz yürüyüşe gidiyorduk da siz de alalım demiştik.
Ya siz takılın Gümüş. Ben evde kalayım şimdi. Hem bir sürü işim var, tamam?
İyi. Kaçtık biz.
Hadi, iyi eğlenceler çocuklar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Gel canım. Gel bakalım.
Kötü bir şey olmuş galiba değil mi Mehmet?
Gel. Gel bakalım.
Hayırdır, çıkıyor musunuz?
Evet, dolaşacağız biraz.
İyi gezin, hava nefis. Bir saattir Pınar'ı arıyorum. Defne mızmızlanıyor yine, gördünüz mü?
Onlar babamla içerideler.
Ah nihayet yani. Sağ ol çocuğum.
Mehmet ne oluyor sence?
Bilmiyorum.
Biraz dışarıda konuşalım mı çocuğum?
Benim yanımda konuşabilirsin Şeref. Biliyorum ben.
Neden doğru dürüst anlamadan dinlemeden babana şikayet ediyorsun ki beni?
Ben mi suçlu oldum şimdi?
Anlat biz de anlayalım Şeref neden böyle bir şey yaptığını.
Ne yapıyorsam aile itibarımızı korumak için yapıyorum.
Peki ya Gümüş'ün itibarı ne olacak anne? Hiç mi düşünmedin kızın gururunu? Nasıl zor duruma düşeceğini? Ha?
O ailemizi, Mehmet'in gururunu düşündü mü hiç?
Gümüş'ü işten kovdurmakla aile gururumuzun ne ilişkisi var Şeref?
Yeter. Bağırışlarınız her yerden duyuluyor. Sakin olun. Kapatın bu konuyu artık. Çocukların kulağına kesinlikle hiçbir şey gitmeyecek. Anlaşıldı mı Pınar? Bunca yıldır bu ailenin itibarını korumasını bildim ben. Sana hacet yok gelin.
Bizi biraz annenle yalnız bırakır mısın kızım? Bugün öz kızının güvenini, saygısını kaybettin. Farkındasın değil mi Şeref? Şimdi senin gibi bir insana çocuğunu nasıl emanet edeceğini düşünüyor.
Senin derdin çocukların falan değil Ahmet. Bunları ailemi koruduğum, o metresini buradan gönderdiğim için söylüyorsun.
Çocuklarımı kullanıp Zeynep'i hayatımdan göndermiş olabilirsin Şeref. Ama buradan göndermeye gücün yetmez.